Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle saklambacın part ikisini çekiyoruz. Ee, ilk önce abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi geçelim. Ben ebeyim şu anda. <laughs> Ben ebeyim. Hadi geçelim o zaman saklambaca.
Alın bakalım.
Ne yaptım da?
Çok da bir şey yapmadım.
Neyse. Siz direkt ben saklanın. Şimdi vakit geçmesin çünkü on bin tane video çektik. Ve sürekli olmadı. Yeterli boş alan yokmuş sevgili tabletimizde. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bu ara hangi takımsınız yoruma yazmayı unutmayın. Ben Beşiktaşlıyım. <laughs> bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Bu ara elliye kadar sayıyoruz. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, elli. Hadi bitti. Nı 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 nı. Dınk, buradasın. Evet, gördüm Kano.
Ya yok artık. Adam tek ne buldu?
Batu'nun da nerede olduğunu biliyorum. Buradasın. Tabii ki de Batu. Buradaymış lan. Tabii ki de buradasın. Lan burada da mı değil? Burada da değil.
Aa, ben buldum.
<laughs>
Kanka kör müsün? Dibinde. Dibinde. Orada değil ama. Dibinde.
Hayır ya. Wow, görmedim. Ya.
Arkadaşlar dibimdeydi ama bulamadım.
Kano ebe.
Arkadaşlar ebe benim.
Ya sen de körsün bir kere.
Şu an böyle bir alan görebilirsin ama artık beni görüyorum.
Ben nasıl Ben nasıl hareket ettim değil mi? Sen de
Arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi sekiz, yirmi dokuz. Arkadaşlar burayı ben hemen sayıp geliyorum. Evet arkadaşlar sizlerle tekrardan beraberiz. Daha demin saymayı bitirdim. Siz hiç beklemeyin diye. Orada bir kafa gördüm galiba. Burada biri var. Alo.
Batu Entatu.
Hayır ya.
Arkadaşlar bu arada Batu'ya yakışmış mı?
Çıkmaya karar vermiştim.
Batu'ya yakışmış mı bu lakap? <laughs> Batu Entatu diyoruz Batu'ya artık. Öyle.
Batu be.
Arkadaşlar ebe olduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Arkadaşlar tekrar sizinle birlikteyiz. Saymayı bitirdim. Şimdi aramaya çıkıyorum. Kesin şurada biri var. Kesin burada biri olacak. Yok.
Ne oldu oğlum?
Saklambaç oynuyoruz. Sessiz ol, videocudayız. Ee, burada biri vardır. Aha! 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 Bu perde buraya kadar çekili değildi. Rüzgar Kan! Ka Rüzgar!
Ya.
Bu kadar şeyle Kaan'ı buldum arkadaşlar.
Ne yapıyorsun?
Siz burada yok.
Bir sıkıntı yok. Ya, yatak, yatak odasına girmeyin.
Arkadaşlar nerede? Rüzgar ne kadar ne kadar iyi saklandı. Ne kadar iyi saklanıyor. Arkadaşlar bulamıyoruz. Arkadaşlar. Arkadaşlar bakmadım son bir yere kadar.
Yok bir sürü yani.
Oğlum neredesin Rüzgar?
Baba çabuk bitir.
Aa, Rüz burada mısın? Rüzgar burada mısın? Değilsin. Bunu ben ittirmedim. Bu da böyle değildi. Ve burada, burada Rüzgar'ı buldum.
Ya çok sıcak bura. Kafama tişört düştü ya.
Tamam arkadaşlar, ebe benim. Arkadaşlar biz ebe sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Kısa bir moladan sonra tekrar beraberiz. Saymaya devam etmemi görmenizi istemiyorum. Evet arkadaşlar, tekrardan sizlerle beraberiz. Bekleyin. Arkadaşlar Batu çok belli oldu bence. Değil mi ya?
Ya arkadaşlar babamın suçu ya.
Bak. <laughs>
Tam babamın suçu. Ya baba ne işini niye atıyorsun?
Rüz neredesin?
Abi erken başladı o. Nereden bileyim ben senin olduğunu? Geç başladın. Hadi.
Rüz.
<laughs> Ya görmedim bir anda bana. Bekle bekle çekme.
Bir dakika.
Arkadaşlar şimdilik e, ben sadece saklanacağım. Kaan bir Gelmiş. O yüzden ben saklanacağım bir tek.
Evet arkadaşlar.
Bitince Kaan da saklanabilir. Ka- ben Batu bence Kaan bitince tuvalete saklanacak.
Evet. Evet. Kesin.
Hadi say. Ama ben öyle düşünüyorum.
Arka...
Kopya vermedi.
Ben de. Ben de öyle düşünüyorum.
Yorumlarda kopya verme. Çünkü biz bir kerecik daha part birinde Kaan tuvalete gitmişti. Orada saklanmıştı.
Evet.
<laughs> Batu orada buldu sonunda. Ondan sonra ben ebe olmuştum. Hadi o zaman Batu saysın, ben de saklanayım.
Arkadaşlar hemen sayıp geliyorum. Bay bay. Arkadaşlar kırktayım şu an. kırk bir, kırk iki, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Evet, tam saklamayan eve. Arkadaşlar bu tür videoları seviyorsanız açık hemen abone olup daha fazlasını izleyebilirsiniz. Ve yorumlara daha fazla istiyorum yazabilirsiniz arkadaşlar. Hemen çekeriz. Burada da yok. Hmm, arkadaşlar nereye saklamış olabilir? Bakmadığım bir yer daha var. Şimdi oraya gidiyorum arkadaşlar. Rüzgar'ın kendi odası. Burada saklanmış olabilir ve burada. Ve burada buldum.
Şimdi ben ebeyim. Evet arkadaşlar şimdi ben ebeyim. Kano çıktın mı?
Çıkıyor.
Tamam arkadaşlar ben sayıp hemen geliyorum. Kaan da o zaman sakla. Zaten çıktı. Kaan da saklanacak. O zaman ben... Ha, tamam. Neden durdurmuyorum?
Öyle. Öyle.
Niye?
Kalsın. Bir şey olmaz.
Ya şey oluyor kanka.
Tamam hadi tamam.
Bölünür.
Ha tamam. Evet arkadaşlar o zaman direktmen böyle sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ben malım ya. Ben niye böyle yapıyorum? beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Baba pirolar. Oy. <laughs> on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi dokuz, otuz, otuz bir. otuz bir kesinlikle çok güzel bir sayı. Var arkadaşlar, yorumlarda en sevdiğiniz sayıyı yazabilirsiniz. E, istediğinizi yazın yorumlarda. Kaç tane? otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve hemen geçiyoruz. Hadi bakalım. Bismillah.
Buradasın. <laughs> Oğlum bir şey diyorum.
Aa!
Nefes alma seslerini duydum. İçeri girdim bir anda Batu dibimde. Batu ebe, Kaan da kesinlikle buraya saklan.
Evet.
Oh yok, burada değilmiş. Kaan ilginç. Burada kapının arkasında da yok. Oo, Kano. Kano. Kano.
Acaba nerede?
Ben biliyorum.
Arkadaşlar en sevdiğiniz oyunları yoruma yazmayı unutmayın.
Oğlum burada da yok lan çocuk.
Evet. Ben yerini biliyorum.
Yoksa. Yoksa. Oğlum, oğlum lavabonun içine saklanmış adam.
Hadi.
Arkadaşlar adam bunun içine saklanmış.
Evet.
Arkadaşlar yer mi yer?
Ya Kaan ya. Oğlum ne yaptın ya? Gösterdim mi videoda acaba? Oğlum sifonu niye çekmiyorsun? Pop, pop gibi olmuş.
Oğlum ben çektim.
Pop gibi olmuş. Pop.
Ben çektim sifonu.
Arkadaşlar şimdi sayıyorum. Ebe ben oldum. İlk ben ebelendim.
Arkadaşlar çok iyi yere saklandım ya.
Ya adam.
Ya adam bir gibi yere saklandı.
Oğlum.
Arkadaşlar şimdi saymaya başlıyorum. Sayıp hemen geliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Önüm sarımsaklamayan ebe. Arkadaşlar şimdi bulmaya geçtik. Burada bir biri var mı? Burada arkadaşlar biri yok. Çıkıyoruz. Arkadaşlar. Aa, orada birini gördüm. Gördüm Kano. Kano'yu buldum. Kano'yu buldum. Rüzgar nerede acaba? Aa, Rüzgar'ı da orada gördüm.
<laughs> Kör ya, kör bu çocuk.
Görmüştüm. Orada olduğunu gördüm. Sonra Kaan önüne geçti, anlayamadım, geri çektim kendimi.
Arkadaşlar bence biz sizin canınızı daha çok sıkmayalım. Yani şimdi çok uzun bir süre videodayız.
Bence de bu aşırı fazla.
Hadi o zaman sizlere elveda, elveda diyoruz ve bugünlük videomuzun sonuna gidiyoruz. Hadi herkese görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.